Merhabalar, hoş geldiniz. Üçüncü sınıf. Melekcim merhaba. Miraç hoş geldin. Öykücüğüm hoş geldin tatlım. Merhabalar. Özlediniz mi beni Nursimacığım? Melekcim üçüncü sınıf. Elanur hoş geldin kuzucuğum. Tatlım 2 gündür biraz rahatsızdım. Boğazım ağrıyordu. Çok konuşamıyordum. O yüzden canlı dersleri yapamadım. Hafta sonu telafi edeceğiz dördüncü sınıfları, tamam mı? Fatma Zehra üçüncü sınıf kuzucuğum. Çarşamba günleri üçüncü sınıflarla çalışıyoruz bildiğiniz gibi.